Suyuma, toprağıma dokunma, havama, suyuma, toprağıma dokunma. Cemal Süreya'dan Akbelen'e selamlar.
Havama, suyuma, toprağıma dokunanların bu mecliste çıkartılan yasaya karşıyım. Ve bu yasanın gerçekten ülkenin bütün çıkan yasalarından daha önemli bir yasayı eze eze çıkarttılar ve halkın asılları, yani halkın kendisi istemedi ama vekilleri istedi. Yani bu süreci vekiller kendileri için istediler ve bu yasayı zorla çıkarttılar. Ama bu yasanın devamının işlemesine izin vermeyeceğiz. Biz de elimizden geleni yapacağız. Akbelen'de arkadaşlarımız orada bizim için, o kendi zeytinleri değil aslında. O zeytinler hepimizin zeytinleri, 100 yıllık zeytinler. Bugün o zeytini kestiğinde yarın dikmek istediğin zaman pardon diyemiyorsun. 100 yıl kesmiş oluyorsun. Biz o pardonu denmesine izin vermeyeceğiz. Onların kesilmesine izin vermeyeceğiz. Onlar orada direnirken biz de burada direneceğiz. Elimizden geldiği kadar mahallemizde, kentlerde, şehirlerde, her yerde onlara destek olacağız. Bu yasanın geri çekilmesi için elimizden geleni yapacağız.
Cemal Süreya Parkı'ndan Türkiye'ye, dünyaya ve en özel olarak da Akbelen'e selamlarımızı yolluyoruz. Bugün şu saatte Akbelen'de de direnişçi, çevreci dostlarımız aynı biçimde bir eylem içindeler. Biz de birlikte onlarla yaklaşık bir aya yakın bir süre geçirdik. Onlarla birlikte dayanışma içindeydik. Bu dayanışmanın bir parçası olarak da bugün yine Cemal Süreya'dan seslenmek istiyoruz onlara. Asla yalnız bırakmayacağız onları. Havamıza, suyumuza, toprağımıza kimsenin dokunmasına izin vermeyeceğiz. Bu bir yolculuk, bu bir mücadele. Bazen siyasetçiler, bazen ülkeyi yönetenler toprağa, suya, doğaya, insana, Türkiye bile düşman olabiliyor. Ama onun karşısında da, zalimin karşısında da biz mazlumlar mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaşasın dayanışma diyorum.